Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arıza Tayfa bugün 40 UC harcayacağız ama öncelikle arkadaşlar normal hayatta şu an, tam şu an sen izlerken videoyu kankam, gecenin tam tamıyla 11.30'u ben bu videoyu çekiyorum. Biraz geç oldu ama güç olmasın arkadaşlar. Tesla'yı çıkaracağız. İnanılmaz bir Tesla ama öyle böyle Tesla değil. Toros'a yapıştıracağız şöyle. Öbürü de pick-up'a da alacağız arkadaşlar. Ondan da bir video gelecek. Tesla yanında bir challenge gelecek. Yeni arkadaşım Tesla diye böyle bir efsane bir pat yapıştıracağız bir video. Arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz devam ediyor şu an. Yani başladı, arıza yazarak zaten Royal Pass çekilişe canlı yayınlarda katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve yorumlar kısmına ID'ni yaz kankam. Belki de sana çıkabilir. Yani canlı yayında UC atacağız. Haberin olsun. Artık ne kadar denk gelirse 60 UC, 660 UC, belki 8K gelebilir. Random şey atacağız. UC atacağız. Haberin olsun. Hani yayınlarda gelmeyi unutma. Yorumlar kısmına ID'ni ve kendi fikrini yorumlar için ne düşünüyorsun? Yani bu video için ne düşünüyorsun? Yorumlar kısmına yazmayı unutma. Haberin olsun. Ondan sonra arkadaşlar işgalcinin bir seviyesi nasıl olmuş? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bence çok güzel olmuş. Yengeniz trollüyor bizi. Efsane. Bu arada arkadaşlar ID'm burada yukarıda görebiliyorsunuz. Tavuk atarsanız sevinirim. Canımsınız. Instagram, TikTok ve vesaire şeyleri alttan takip edebilirsiniz. Discord'da da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da bazen çekilişler oluyor, turnuvalar oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi fazla uzatmadan hemen geçelim diyorum ben. Ne diyorsunuz gençler?
Bana da Discord'dan ekran verebilir misiniz Arıza Bey?
Hemen vereyim. Hemen.
Teşekkürler.
Ne demek? Şimdi ben diyorum arkadaşlar bak 3. seviyeyim 8K UC'ye ben bunu bir 8'lerim gibi geliyor. Ne düşünüyorsunuz gençler? Ne düşünüyor hayatım? Hı?
Yani şu an 3'te zaten bir kere de denemişsin.
Hı hı.
Evet, yani bence 8K'ya bir 4 parça alırsın gibime geliyor.
O da doğru.
Alırsın bence rahat.
Basıyorum. Bastım. Oo, bir seviye atladım.
Allah!
Çok iyi.
Allah!
Bak bir tane daha atlatıyorum. Ya abi yapma şöyle bana ya. Ya bir kere daha açıyorum. İlla da yiyeceğim mi bu 600 UC.
Bu sefer garanti gelecek.
Garanti zaten geldi.
Garanti geldi.
5.ye geldi. Güzel.
Çok az verdi.
Ya hemen bir 8'e at biz ya.
Geliyor mu? Bak.
Bak geldi şu an. Geldi geldi. Geldi geldi. Bok geldi. Ben gidiyorum.
Ya bok geldi ya. <laughs> Bak şimdi geliyor ama bak. Ananı satayım.
Oy, oy iki verdi.
Ya.
Çok iyi.
Şimdi 3600 şey yapacağız arkadaşlar. Hadi bir sıkalım arkadaşlar. Yorumlar kısmına basın. Bol şans, bol şans. Böyle durdur videoyu. Like at kankam. Abone ol. Bildirimleri açmayı unutma kankam. Bak her gün video geliyor arkadaşlar. Her gün saat 2'de bak. Saat 2'de video gelecek. Bak haberin olsun kankam. Bildirimleri açmayı unutma. Her gün 2'de. Hı. Açıyorum.
Geldi. Ay, geldi sandım.
Ya bir de şu an verirse arkadaşlar, bak şu an verirse yorumlar kısmına 3 kişiye Royal Pass vereceğim bak. Şu an veriyor. Oğlum yok. Şansınız yok sizin. Burada da verdi zaten şu an. Allah. Burada da verdi ya.
Çok gitti ya Rıza.
Çok gitti. Kaç gitti?
Çok yedi. 16.000 yedi.
16.007 değil mi ya?
15.000 yedi.
15.007 arkadaşlar.
Neredeyse. Yani 3'ten başlamana rağmen 15.000 yedi.
Aynen. Dur bakayım bir ödülleri aldı. Bende şu an 8 parça şey var yani. Bana daha 4 lazım değil mi?
Evet.
Bu. Aslında şunu alırsam hepsini alırım yani. Ama ben şunu istiyorum bak. Şu çok efsane duruyor abi ya.
Yok şey yapabilirsin. Bir tane altı, bir tane ikilik alabiliyorsun şu an.
Aynen öyle de yapabilirim aslında da. Yani ben size şunu istiyorum. Bir de şunu istiyorum bak. Aynen. Bunun niye varmış? Takım kurma animasyonu varmış. Bunun animasyonu yokmuş. Ama çok da iyi gözüküyor ama. Bir taraftan. Yani. Bakalım. Arkadaşlar basalım. Daha 24K'mız var. Harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Ya ama şöyle bir patlatsan, böyle bir çık gitsen. Acaba böyle tutabileceğim mi? Böyle bir ileride bir tutabileceğim mi onu acaba? Bir deneyeceğim şimdi. Yuh be dayı ya.
Daha kötü oldu.
Daha kötü oldu be.
İçelim suyu.
Oha böyle tek tekrar gidecek.
Ay bir verdi. Çok kötü.
Vallahi. Böyle geçeyim mi ben bunu ya? Hep böyle üçer üçer giderse çok sıkıntı bak ha. Oo. Bak sıçtık ha, bak söyleyeyim size bak. Abo.
İki verecek. Ah bir verdi güzel.
Oo. Güzel. En azından bari 3 kere şey yapmadı. Hadi be.
Ay çok iyi çok iyi çok iyi.
Of, çok iyi be. Hadi şimdi açıldı, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ne zaman yükselten olmuyor.
Bak. Ya kesin yiyecek ya. Bunu da yedi o. Yedi. Bak bunu da yeri onu.
İki ver. İki, iki ver.
Oh, ananı satayım hadi be. Çok iyi. Hadi be. Fazla UC'mizi yeme de bir Royal Pass çekilişi yapalım be dayı. Bir kere daha açıyorum. Ya yapmadı ya. <gasps> Çok iyi. Ben ama illa da 4'ü almam lazım mı?
Evet, böyle bunu alırsan 10 parça oluyor. 12 parça lazım sana.
Ya hadi ya. Abi kalan UC'yi verecektim ya. Yuh. Kola ne bulsa şerefsiz onu da vermeyecek anasını satayım ya. Abi kola ne bulsa onu da vermeyecek bak ha. Kur'an çarpsın bak. Bak şimdi şunu alıyorum ben. Doğru değil mi bu? Bunu aldım.
Hı hı.
Üf. Çok iyi be. Bir de bunu alıyorum değil mi? Uf. Çok iyi. Dur bakayım be. Tesla'yı kapattık artık. Tesla mevzusu bitti. Ama şuraya bak, şuraya istiyorum şöyle yapmaya bak. Şunu kap. Şunu koyayım. Bunu da böyle mi yapsam? Ne diyorsunuz?
Tesla'yı koydun değil mi?
Bak bir dakika şimdi. Bir dakika. Şunu şuraya sedanı koyacağım buraya. Yok, bunu buradan değiştireyim. Şimdi şunu şuraya. Bunu koyayım buraya böyle. Bunu da böyle koyayım o zaman.
Evet. Daha iyi.
Oo, bu daha iyi oldu. Daha iyi oldu hem de. Daha güzel oldu diye düşünüyorum. Yani böyle daha güzel oldu gibi bana geliyor arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel oldu bence diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacaktım ben? Önce ayarlardan.
Desenleri takman lazım.
Dur bakayım bir.
Oy.
Çok iyi ama ya. İçim içi çok iyi ya. Bu araca da bak desen getirmediler. Böyle bir geliştirebilir desen şey yaptılar. Bu arada gençler canlı yayında arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz var. Haberiniz olsun. Siz de canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Arıza. Bak No Life arıza gençler. Gel kankam. Ama artık da çok iyi oldu be. Artık Toros'u da ben çıkarmam desen abi baksana. Arkası güzel, çok süper ya. Harbiden çok iyi bak. Harbi söylüyorum size çok iyi. Şöyle. Dur bir. Aa, hayatım hemen bir dakika bir şeye gideyim. Bir eğitime gideyim. Bak bir eğitime şey yapayım. Görelim nasıl duruyor arkadaşlar.
Ananı satayım, uzay gemisini gibiyim lan. Hani bu yetmedi mi? Bu yetmedi mi sana? Tamam. Şimdi ama o yetmediyse bu var. Üf. Üf, gidişe bak, kaymak kaymak. Artık nosa basıyorum, nereden ateş çıkıyor hiç bilmiyorum da. Üf. Çok iyi, çok iyi. Tek bir sorum şu. Acaba ön camı mermi geçiriyor mu? McLaren'da öyle bir bug vardı. Bunda var mı acaba? Çok merak ettim. İşte böyle arkadaşlar bak. Her tarafını inceleyin. Bu bence alınır ya. Bu gerçekten çok iyi ya. Bu çok iyi. Gençler bak, bu sezon sıfırlanacak arkadaşlar. Her tarafı test yapacağım. Bak birinci şahıstayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tesla gerçekten çok harikaydı. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı unutma kankam. Seni seviyorum. Mua. Bye bye. Hadi kankam biz de turlayalım biraz burada. Bak oğlum bak ama bak. Frene basınca bak yanları, bak arkası bak yılan yılan. Çok iyi be. Gözler mözler bak arkaya bir basınca böyle duruyor ya. Bak el frene bir basınca arkaları gözler yılan moruk, bak yılan.